Güzel kardeşleri, büyükleri, hepinize hoş geldiniz diyor. Onun adına sefa bulduk diyor. Biz acıları hep beraber yaşadık. Anıları birlikte yaşadık. Ben kardeş olarak birçok zaman daha fazla geçirsem de dostlarıyla geçirdiği zaman da iz bıraktığını görüyorum. O izin insanlar üzerinde yarattığı etkiyi de görüyorum. Çok mutluyum ki böyle bir abiye sahibiz. Böyle bir kardeşe sahipsiniz. Az önce ilçe başkanıma da teşekkür etmek isterim çünkü bu töreni düzenleme noktasında bize gerçekten önderlik etti. Tuzla ilçemize, ilçe yönetimimize, Cumhuriyet Halk Partisi ailemize, dostlarımıza, kardeşlerimize, gelen bütün dostlara, burada olamayıp da Tekin deyip de canı içinde böyle bir sevgi duyan tüm canlara saygılarımı, sevgilerimi, şükranlarımı sunuyorum. Babamın, annemin selamları var size. Bu acıyı onlar daha fazla yaşıyor ama gerçekten sizi şu anda belki abim çok rahat bir, bir şekilde hissediyordur. Hissettikleriniz de bizim hissettiklerimiz aynıdır. Acımızın ortağı olduğunuz için tekrar hepinize saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Burada bütün bulunan arkadaşlarımızın da geçmişine, hocamın dediği gibi herkesin geçmişine El Fatiha diyorum. Bir dua edelim, kapatalım Sayın Başkanım. Çok teşekkür ederim.